Nasıl böyle? Ne? Abi PUBG oynuyor musun? Oynamıyorlar ya. Bizim çıkana kadar, birinci kaybolana kadar beraber yemek yiyoruz. Ben de başladım. Ve sürekli ne yapıyorum? Yani
İki, üç, dört, beş.
İki, üç, dört, beş. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Evet, tekrar öne doğru eğildi. Beş. O cisim çıkana kadar ya da arkadaşı devam ediyor.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Gösterisi. Ahmet Yener İlkokulu öğrencileri Sağlık Elçisi Şarkısı gösterisi.
İşte geleceğin yıldızlarını beraber yetiştirmeye çalışıyoruz. Ben mesaimi aşk ve şevkle yapmaya gayret ediyorum. Ama tek taşla duvar olmuyor. Tek çiçekle bahar gelmiyor. Her aşamada, devletimizin her aşamasında kıymetli Cumhurbaşkanımız gibi eğer muazzam bir aşkla, muazzam bir özenle ve muazzam bir dirayetle ve muazzam bir sevgiyle sevgili basın mensubu arkadaşlarım çalışırsak emin olun geleceğe, hani konuştuk ya, sağlıklı çocuk, sağlıklı gelecek. Hep geleceği diyoruz ya, bir gelecek tasavvurumuz var bizim. Bir gelecek inşa etmeye çalışıyoruz. Evet. Arkadaşlar içinde gerçekten güzel bir tamam, iyi ayarlamışsınız. Hadi bakalım. Hediyenizi alın. Hediyenizi alın. Bir var. Hediyenizi alın.